Herkese merhaba arkadaşlar. on yedi Temmuz Pazar, yine bir hafta sonu İstanbul programıyla bir aradayız. Bugün İstanbul'da iki altılısı olacak. İstanbul'un dokuz koşuluk bir program var. Birinci koşuyla birlikte saat üçü çeyrek geçe birinci altılı ve dördüncü koşuyla birlikte de saat beşte de ikinci altılı start verecek. Tabii yine gündüz İzmir programı vardı. Ben yine İzmir yorumlarımı da bir önceki videomda paylaştım. Oradan değerlendirmesini ve takibini de yapabilirsiniz. Ben yine bugün İstanbul için yine e, tuttuğum safkanlardan ve iyi koşmasını beklediğim safkanları yine ön plana çıkarmaya çalıştım. Tabii siz de yine tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında e, yine e, İstanbul programı, e, İstanbul programı için e, değerlendirmeye çalışalım. İstanbul'da birinci koşu saat üçü çeyrek geçe şartlı dört bir mücadeleyle start verecek. Birinci altının birinci ayağı Yamak iki aprantilere ait de bir yarış izleyeceğiz. dört yaş taraflar bin dokuz yüz metre içinde de on safkanın bir araya geleceği mücadeleyle e, tabi start verecek birinci altılı. iki numaralı Kızıl Şahin, Mürsel Kayış idaresi son yarışını mükemmel bir dereceyle kazanmıştı. Normalde ben bu grubu daha önce de geçtiği grubu bir kez daha geçmesini bekliyor ve günün bankosu olarak değerlendirmek istiyorum. Baktığım zaman aslında çok da fazla rakip göremedim. Yani üç numara Sadekar gibi, yine dört numaralı Eyvah İnci Yunus gibi e, safkanlar var ama ben e, Kızıl Şahin'in e, uzun bir ara sonra güzel bir form durumu e, yakalamışken ben e, bu grubu e, geçmesini bekliyor ve günün bankosu olarak e, değerlendirmek e, istiyorum iki numaralı Kızıl Şahin'i. Geldik ikinci koşuya, şartlı bir mücadele döhöv dişileri has bir yarış, üç yaş taraflar bin iki yüz metre kumda da sekiz safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek ki tabii ilk defa koş, koşacak olan safkanlar da bu koşuyla birlikte ilk defa koşacaklar. dört numaralı Lucia önemli bir Kaiser temsilcisi. Bugün Özcan Yıldırım idaresinde öncelikle bir değerlendirelim. Rakibi noktasında altı numaralı Pelitli. Yine önemli bir son abi temsilcisi yirmi yedi nokta sekiz gibi mükemmel yakında bir düzlük sprinti var. Yine sekiz numaralı Tresor. Yine Vedat Abiş idaresinde muhakkak denenmeli ve bir numaralı Derin Toprak Tolga Yıldız idaresinde Ekürler'den de beş numaralı Mercan Kızı bence kesinlikle ayrım yapılmamalı. Yani üstten aşağı sıralama vermek gerekirse bir, dört, beş, altı ve sekiz numaralı safkanlar muhakkak kuponlarda şans verilmeli. Geldik üçüncü koşuya, Hilmi Erakman koşusu, kısa vade altı bir yarış, döhö dört yukarı Araplar iki bin iki yüz metre kumda da altı safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek ki aslında gruptan ayırdığım iki tane safkan var ki bunlardan bir tanesi üç numaralı Zeki Dayı.
Akın Sözen idaresinde her zaman bu tarz grupları değerlendirebilen safkandan, değerlendirilebilen safkandan bugün çok çok iyi koşu gelecektir. üç numaralı Zeki Dayı'ya dikkat diyebileceğim safkandır. Rakibi noktasında altı numaralı Kamus, yine Gökhan Kocakaya idaresinde Kurteli Kürü safkan. E, bu önemli Gobak Bey temsilci rakiplerinin en ufak hatasını kesinlikle geri çevirmeyecektir. Yine yerimiz varsa dört numaralı Afacan, yani üç, dört ve altı numaralı safkanlar arasında ilk etapta geçmesini beklediğim bir mücadele. Dördüncü koşu aynı zamanda ikinci altılı ganyanında başlangıç ayağını oluşturuyor. Şartlı bir mücadelede höv dişiler as bir yarış, üç yaşlı Araplar bin iki yüz metre kumda da dokuz safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek ki bir numaralı Ay Doğarken önemli bir ufuk bir temsilcisi. Anne kanatta Alkuruşu on iki, Zehra yüz yirmi bir, Görkem Özçelik idaresinde yirmi altı nokta dokuz gibi mükemmele yakın da bir düzlük sprint olan safkandan ters bir koşu gelecektir. Rakip noktasında dört numaralı Çalıobalı Gökhan Kocakaya idaresinde muhakkak denenmeli. Yine önemli bir Yaşarcı temsilcisi altı numaralı Gölge Kız. Yine ihmale gelmeyecek. Yine dokuz numaralı Mehir abla. Yine Mustafa Çeki dersinde. Yani bir, dört, altı ve dokuz numaralı safkanları ben biraz daha ön planda tutuyorum ama yerimiz varsa iki numaralı Bagradad'a e, bir çarpı atabilirsiniz. Geldik Altılı Ganyan'ın ikinci ayağına. Kısa vade yedi bir yarış Necdet Narin koşusu iki bin metreye kumda da on safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek ki beş numaralı Magnum Opus. Ahmet Çelik idaresi son yarışları kesinlikle ölçü değil. Her zaman bu tarz grupları değerlendirebilen safkandan bugün iyi bir koşu gelebilir. Rakip noktasında yedi numaralı Çakal'ın oğlu. Yine Özcan Yıldırım idaresinde muhakkak kuponlarda şans verilmesi gereken safkandan çok çok iyi koşu gelecektir. Yani aslında beş ve yedi numaralı safkanları biraz daha ön planda tutuyorum ama yerimiz varsa yine iki numaralı Javinger'e de bir çarpı atabilirsiniz. Yani beş, yedi ve iki numaralı safkanlar önceliğim olacaktır. Geldik Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağına Özdemir Atman koşusu grup üç mücadele iki bin yüz metre çimde de dokuz safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek ki son yarışın Nene Hatun koşusunu kazanan altı numaralı Snowbird Ahmet Çelik'in yarış içerisinde bir sıkıntı ve problem yaşatmaması durumunda ben daha önce de geçtiği bu grubu bir kez daha geçmesini bekliyor ve günün güvenilir bankolar arasında yerini almasını bekliyorum. Zaten baktığım zaman iki tane yine Nene Hatun'da sekizinci olan, beşinci olan sekiz numaralı Spendit'le birlikte üç numaralı Kara Kraliçe biraz daha ön planda olacaktır ama ben altı numaralı Snowbird'un son yarışında mükemmel gelmişti. Ben artan form ve durumuyla bir kez daha geçmesini bekliyor. Günün bankosu olarak değerlendirmek istiyorum. beş altı numaralı Snowbird Ahmet Çelik'le birlikte.
Geldik Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağına. Beyoğlu koşusu var. Grup iki mücadele, üç yaşlı İngilizler iki bin yüz metre kumda da yedi safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek ki aslında gruptan ayırdığım yine bir tane safkan var. O da yine son yarışını mükemmel bir dereceyle kazanan bir numaralı Ascot, Tolga Yıldız idaresinde Hayrettin Karamazı'nın sahip olduğu safkan. Ben daha önce de geçtiği bu grubu bir kez daha geçmesini bekliyor ve günün bankosu olarak değerlendirmek istiyorum ama ikili oynayacak ve rakip arayacak arkadaşlara da ekürlerden muhakkak dört numaralı Grand Mission bir numaralı Ascot'u yakalamaya çalışacaktır. Bunu başarabilir mi? Belki de başarabilir. Ee, dediğim gibi küçük kuponlara banko olarak denenebilir bir numaralı Ascot ama dediğim gibi rakip arayacak arkadaşlara dört numaralı Grand Mission'ı kesinlikle ihmal etmeyin. Geldik Altılı Ganyan'ın tabela ayağına. Hüsamettin Tamer koşusu. Kısa vade sekiz bir yarış, iki yaşlı İngilizler bin iki yüz metre çim, altı safkan bu güzel zevkli koşuda mücadele verecek. beş numaralı Hot Target. Önemli bir Target temsilcisi. Bugün Özcan Yıldırım idaresinde sürekli Bursa'da koşuyordu. Nihayet akıllarına geldi. İstanbul'a getir, getirmek bu hayvanı e, sonunda İstanbul'a akıllarına geldi ve İstanbul'a getirdiler. beş numaralı Hot Target gerçekten çok kalite bir safkan. Gerek kum olsun gerek çim olsun mükemmel işleri var. Özcan Yıldırım'ın yarış içerisinde bir sıkıntı ve problem yaşatmaması durumunda ben bu grubu geçmesini bekliyorum. beş numaralı Hot Target Özcan Yıldırım'la birlikte İstanbul'da bir kez daha yeniden doğabilir. Bu önemli Tocut temsilcisi gerçekten kalite bir safkan. Günü güvenilir bankolar arasında değerlendirmek gerekir. beş numaralı Hot Target'ı zaten baktığım zaman çok da fazla rakip göremedim. İki tane rakip var ki bunlardan bir tanesi Hüseyin Şimşek'te bir numara Bravo Horse. beş numara Hot Target da burada rakip olabilir. Daha sonra iki numara Gezel ama ben beş numara Hot Target'ın bir numaralı Bravo Horse'ye de e, karşılık verebileceğini ve finişi görebileceğini düşünüyorum. Geldik Altılı Ganyan'ın son ayağına. Handikap on beş bir mücadele var. Döhöv dört yukarı bin altı yüz metre çimde de on iki safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek ki bence günün en zor ve en dengeli koşularından bir tanesine denk geldik. Ee, büyük ölçüde ikramiyeyi burada güzel de bir şekilde belli edebilir. İstanbul bu koşuyla birlikte güzel bir ikramiye verecektir ki e, tabii verecektir dememin sebebi buradan güzel bir ganyan gelirse, çünkü hangi safkan gelirse gelsin benim için çok da fazla şaşırtıcı olmayacaktır ama önceliğim sekiz numaralı Ateş Muhafızı. Vedat Abşi dersinde bugün biraz daha öncelikle koşacaktır. Çünkü çok uygun da bir grup yakaladı. Her zaman bu grubu değerlendirebilen ve değerlendirilebilecek bir safkandır. sekiz numaralı Ateş Muhafızı'ndan bugün çok çok iyi koşu gelecektir. Rakibi noktasında son yarışını kazanan önemli bir Özgün Han temsilcisine baktığım zaman yirmi yedi nokta sekiz gibi mükemmel yakın da bir düzlük sprinti var. altı numaralı Barut.
Ahmet Çelik idaresinde son yarışını kazanmıştı. Kesinlikle ihmale gelmeyecek bir diğer safkandır. Aslına bakarsanız ben yine son yarışını ölçü almadığım iki numaralı Malala'dan da ters bir koşu gelebileceğine inanıyorum. Ben bu üç safkanı biraz daha ön planda tutuyorum. Ama yerimiz varsa beş numaralı Ülgen Bey gibi, yine yedi numaralı Bay Patron gibi safkanlara da bence burada bir çarpı atabilirsiniz. Yani sekiz numaralı Ateş Muhafızı'yla birlikte altı numaralı Barut, altı ve sekiz numaralı safkanları ben biraz daha ayırdım. Ama e, dediğim gibi yerimiz varsa iki, beş e, ve yedi numaralı safkanları da kesinlikle ihmale gelmez. Arkadaşlar İstanbul yorumlarımda bu kadar. Gündüz İzmir vardı. Ben İzmir yorumlarımı bir önceki videomda paylaştım. Oradan değerlendirmesini ve takibini yapabilirsiniz. Lütfen e, yaptığım videolara bir beğeni atarsanız, beğeni butonuna basarsanız beni de çok memnun etmiş olursunuz. Sizden istediğim başka hiçbir şey yok. Yine bir sonraki yarış günlerinde görüşmek üzere. Herkese kuponlarında bol şanslar, bol kazançlar diliyorum.